En büyük yanlıştır.
Arkadaşlar duyun.
Ya bu benim tecrübemle alakalı. Başka türlü yapıp çok inanılmaz kazan. Ya biz zamanında öyle takıldık. Biz 15 sene bu şekilde yaptık yani. Off sezon ayderi gibi oluyorduk ya. Ayderi gibi oluyorduk. Yani vücut, insanlar giyinik duşa gidiyordu ya. Bizim hocalarımız giyinik duşa giderdi. Ya soyunu göremezdin. Bir tek yarışmayı 10 gün kala falan görmeye başlardın. Göğüsten sonra o da. Coca-Cola biliyorsunuz benim bağımlılığım var tatlandırıcılı içeceklere karşı. Bütün sporcular ya da bütün spor hocaları bunu karşısında ama ben her zaman Coca-Cola içmişimdir. Buradan da reklamı olmayan bir şeye giydiriyoruz, durmadan reklam yapıyoruz ama düşünsene yani, bence dünyadaki en büyük icat Coca-Cola'dır. <laughs> Çünkü düşünsene bir şey yapıyorsun ve herkes seviyor lan. Çok acayip bir şey değil mi? Yani bir kişi de sevmesin yani. Çok azdır mesela. Ondan sonra bir kişi sevmez. Onlar da zaten hayattan ne anlar? <laughs> Yaşamıyordur zaten Coca-Cola içmeyen. <laughs> Coca-Cola içmeyen insan mı olur kardeşim? Serdar Aktolga nasıl 31 senedir bu sporu yapıyor ve 56-7 tane yarışmaya nasıl sağlığı bozulmadan geliyor? Demek ki bir şeyleri doğru yapıyorum.
Genç gösteriyor bir de Serdar Aktolga.
<laughs> O şeyden evlenmediğim için. <laughs> İşleyen demir ışıllar hesabı. Büyümek istiyorsanız yiyeceksiniz. Ben başka türlü bir herhangi bir yol bilmiyorum.
Hı hı.
Biz karbonhidratçıyız. Biz böyle gördük. <laughs> Tülay abiden böyle. Adam vücut geliştirme yapmıyor demektir. Vücut geliştirme yapmıyorsun.
Benim
Sen cim faresisin. Öyle bir 30 tekrar yaparım ki senin işte 300 kilo ile yaptığın alt tekrarın daha etkili olur. Babayı olur yani. <laughs> Net söyleyeyim yani. Şimdi beni böyle kullanma, hani bizde bir ağırlığımız var falan da olabilirdi.
Onu da
Vücut geliştirmeyi sanki hiç kimse bilmiyordu. Bir tek o buldu, o yarattı ve anasını satayım hani her gün bu mesajı veriyor. Bir kere egolu ya da mütevazi değil diyen torbacısını değiştirsin yani. O kadar diyeyim yani. O kadar kafası güzel yani. Ya değiştirmesin pardon, ondan devam etsin yani. O kafada yazıyor çünkü. Geliştirme sporcusuyum diyorsan, profesyonel atletim diyorsan üstünü çıkardığın zaman 365 gün gösterecek bir fiziğin olmalı. Eğer üstünü tişörtünü çıkartıp hala hani yağlı memelerini, koca karnını falan görüyorsa insanlar profesyonel atlet falan değilsin bence. O yüzden gerçekten anlamda bir profesyonel sporcunun 365 gün soyunduğu zaman gösterecek adeleleri olmalı diye düşünürüm. Hep bu şekilde savunurum. Ben başlattım. Çünkü böyle bir vapurda ya da dolmuşta falan açıp böyle etimi falan makarna veriyor zaman insanlar böyle korku gibi falan bakıyor bana. İşte otobüs durağında bekliyordum. Orada tavuk pilav yiyordum falan. Böyle bakıyorlar aç mı acaba bu falan diye.
<laughs> Yani arkadaşlar selam. Ahmet abiye sordum. Dedim ki geçmişe dönsen dedim neyi yapmazsın? Uzun çalışmazdım dedi. O da çok çalışmayı seviyor. E dedim hala uzun çalışıyorsun. Oğlum dedi alıştık artık yani. <laughs> Ben de öyle arkadaşlar. Uzun çalışmayı seviyorum ama ağırlık çalışması normalde 35 dakikayı geçmemeli. Bunu bilin. Buna göre çalışmanızı öneririm ama ben de yapamıyorum. Uzun idman yapmayı çok seviyorum. Formda olduğum zaman kendimi tutamıyorum, engelleyemiyorum ama bunun profesyonellikle bir alakası yok. Vakit kaybı. Çünkü bu ağırlık çalışması gerçekten 35 dakikanın üstüne çıktığı zaman artık hani böyle belediye işine giriyor. Anlatabiliyor muyum? Ve adaletin gelişmesini gerçekten engelliyor. Ben de geçmişe dönsem <laughs> hatta şu an bile kısa çalışmam lazım ama engelleyemiyorum kendimi. Ufak bir sohbet olsun istedim. İyi günler hepinize.
Alışık. Hatta Ahmet en ünlü hocamızın kulaklarını çınlatalım. Ahmet abiye uğradım. Ahmet abinin yanında yürürken şortunda böyle bir yuvarlak bir şey gördüm. Bu ne dedim Ahmet abicim dedim. Çıkardı Dardanel Light ton balığı. Dedim ki Ahmet abi dedim ne zaman kendine rahat vereceksin dedim ya. Hani kaç yaşına geldin dedim. 75-76 yaşında Ahmet abi. Mezarda dedi.